Merhaba, iyi günler. 20 Mart 2025 Poyraz günleri ve çiçek günleri. Çiçeklerin tozlaşma günleri. Poyraza da ihtiyaç var. Soğuğa da ihtiyaç var. Soğuk olduğu zaman ağaçların belindeki yumurtalar ölür, yavrular ölür. Doğal olarak zehir gibi tehlikeli maddeleri üreticiler, köylüler, çiftçiler, rençberler az kullanır. Onun için şimdi zaten ilaçlama, bedenleri ilaçlama zamanı ve dolayısıyla yaprakları da ilaçlama zamanı. Dalları da kimileri motorla yapıyorlar, kimileri elle uygulama yapıyor. Fazla zehire merak etmeden mümkünse ısırgan otu gibi, doğal tesbih ağacının ürünü gibi bazı zehirli otlarımız daha var. Onları kullanaraktan bu zararlıları püskürtebiliriz, sinekleri de kaçırtabiliriz. Yani bunu özellikle bize atalarımız bir birikim olarak, tecrübe olarak aktardılar. İkincisi köy enstitüleri, özellikle tarım kesimine inekçilik, arıcılık, inşaatçılık gibi ve ilaçlama gibi ürünleri bize köy enstitüleri, oradaki öğretmenler öğrettiler. Sonra bildiğiniz gibi köy enstitüleri kapandı. Özel sektör Türkiye'de öne geçti. Demokrat Partisi, Celal Bayar, Adnan Menderes, İsmet İnönü ne dedi? En büyük yenilgim, en büyük zaferimdir. Bu ülkeye demokrasiyi, çok partili sistemi oturttu. Yolunu açtı. Acılarla da olsa, sancılar da olsa geldik. Şimdi özel sektör anlamında, devlet sektörü anlamında, özellikle sosyal medya anlamında ve cep telefonları, bilgisayarlar anlamında insanlar bilgiye çok çabuk ulaşıyor. Şartlar değişti, seçenekler değişti, yaşam koşulları değişti, anlayışlar değişti. Bizim için önemli olan birileri için önemsiz, bizim için önemsiz olan birileri için çok önemli oldu. Bu da sosyal politikaların, hayatın gidiş yönü. Biz nasıl dedelerimiz, nenelerimizle zaman zaman fikir ayrılığında olduysak, çocuklarımızla, torunlarımızla da fikir ayrılığında olmamız işin doğası gereği normal olabilir.
Şimdi yavaşça bir giriş yapalım bakalım. Kültür serisi. Batı ülkelerinde en güç konuları ve sorunları bile herkesin anlayabileceği bir dilde ve ölçüde anlatan çeşitli kültür kitapları yayınlanır. Böylece bilimsel çevreleri her gün biraz daha genişletmek başarısına ulaşılmaktadır. Ayrıca toplum hayatında halkın gerekli bir takım kuralları öğrenmesi, insanın kendi kendisini yetiştirmesi için baş vurabileceği kılavuz kitaplarla mümkün olmaktadır. Türkiye'de bu düşünceyle yalnız tarafımızdan hazırlanan ve uzun yıllardan beri Türk aydınlarına faydalı olmaya çalışan kültür serisinin gittikçe genişleyen bir ilgiyle karşılanması, serideki eserlerin çoğaltılmasına çalışmak üzere bizi teşvik etmektedir. Kültür serisi tek başına bir kütüphanedir. Onun bütün kitaplarını bir arada toplamak kendinize ve çevrenize yapacağınız en büyük hizmettir. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çeviren Osman Pazarlı, Dinler, Tarihi ve Sosyal İncelemeler, Herve Rousseau. 2 Ekim 1975 Perşembe asansörde almışım bunu. İzmir asansör mevkii. Tarihi asansörümüz var. Sularla çalışırdı. Su gücüyle. Sonra şimdi elektrik gücüyle çalışıyor. Yine de konuşma yapmak istersem, çağırırlarsa aynı asansörde, aynı kitabenin önünde orada konuşmak isterim. Ya da kendim de zaten zaman zaman çekim yapıyorum. Yine gelip bir güzel çevirenin diğer eserleri. Din Psikolojisi, İlahiyat Fakültesi, İslam Enstitüleri ve İmam Hatip Okulları için kaynak kitap. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yardımcı kitap olarak kabul edilmiştir. 2. Din eğitim ve öğretiminde genel kurallar. 3. Metinlerle felsefe tarihi. 4. Sosyoloji. 5. Mantık. 6. Psikoloji. 7. Öğretmenin el kitabı. 8. Küçük felsefe sözlüğü. 9. Felsefe ödevleri. 10. Yurttaşlık bilgisi. 3. cilt. 4. Dinler, tercüme. 12. İslam ahlakı yakında çıkacak. Evet, o kadar dinlerin tarihi ve varlığı değişiyor ki Şaman dini bugün Türkiye'nin 3. dini olmuş. Hiç hayatımıza girmeyen deistlik bugün Türkiye'de ikinci sıralarda. Evet, deistlik. Tanrı'nın, Allah'ın varlığına inanıp kitaplar ve peygamberleri eleştiren bir düşünce sistemi. Çevirenden birkaç söz. Günün meselesi olarak din. Dinlerin kaynakları ve temel bilgileri. Uluhiyetin görüntüleri ve bildirileri. Uluhiyetin kozmik görüntüleri. Pozitif ilhamlar, insanı yapan Allah kelamı, cezbe ve iştirak, uluhiyet fikri, üstün varlık kavrayışı, çok tanrıcı politeist görüş, tek tanrıcı monoteist görüş, ikici duaist görüş, mitoloji.
Din ve uluhiyet fikri. Değerli bir bölüm bu. Mitoloji. Mitolojinin mahiyeti. En eski kaynak ustureler, teokozmogonik ustureler, ilk dövüş usturesi, ilk kurban usturesi, cennet ve ahiret ustureleri. Kurtuluş ve ayinler. Kurtuluş, kozmosun kurtuluşu olarak din, zaman çemberinden çıkış olarak kurtuluş, ilahi hayata iştirak olarak kurtuluş. Dördüncü bölüm, dini teşkilat, aracılar, kurban yerleri, mabetler, resimler, dini topluluklar, dinin gereği. Ek açıklamalar. Birinci rakam sırayı, ikinci rakamda sayfayı gösterir. Agnostizm, Huxley, Karl Marx, Freud, Projeksiyon, Teilhard de Chardin, K.G. Jung, Jaspers, Heidegger, Bible, Hallacı Mansur, Plotinus, Yahudilik, Talmud, Hristiyanlık, Zerdüşt dini, Maniheizm, Murabıtlar, Gomilizm, Katarlar, Brahmanizm, Hinduizm, Budizm, Jainizm, Babilik, Bahailik, İsmailiye. Çevirenden birkaç söz. Tercümesini sunduğumuz bu küçük ve özlü eser Fransız teoloji bilginlerinden H. Rousseau'nundur. 1968 yılında Presse Universitaire serisi içinde yayınlanmıştır. Son yıllarda Batı'da herkesi ilgilendiren önemli konuların yetkili bilginlere yazdırılarak küçük kitaplar halinde yayınlanmak geleneği kurulmuştur. Türkçe'ye çevirdiğimiz Dinler adlı kitap da bunlardan biridir. Eser geniş bilgiye dayanan esaslı bir araştırma mahsulüdür. Din problemi hakkında yapılan en yeni araştırmaları içinde topladığı gibi bu problemin hangi bölümler içinde ve nasıl bir metotla incelenmesi lazım geldiğini göstermesi bakımından da ayrı bir önem taşır. Yazar konunun önemini ön sözde açık olarak göstermektedir. Yazar kitabında bazen Hristiyanlığa fazla yer ayırmakta, bazen de acı tenkitler yapar görünmektedir. İslamlık hakkındaki düşünceleri de böyledir. Bu sebeple biz yazarın İslamlık hakkındaki görüşlerinde kendisiyle beraber değiliz. Kitapta konuların açıklanmasında dinler tarihi ve felsefe ile ilgili birçok terimler vardır. Tercümemizin Türk okurlarına daha faydalı olmasını sağlamak için bu terimler hakkında sayfa altlarına notlar, kitabın sonuna da açıklayıcı ekler konulmuştur.
İslamlık hakkında ileri sürülen bazı yanlış iddialar da ayrıca cevaplandırılmıştır. Çeviride olabildiği kadar aslına sadık kalmaya çalıştık. Amacımız Müslüman Türk aydınlarına modern ilim dünyasında din probleminin başlıca meseleleriyle varılan sonuçlar hakkında derli toplu bir bilgi vermek ve bu alandaki boşluğu doldurmaktır. Kadıköy 10 9. ay 1970 Osman Pazarlı. Yani bu dinlerin içinde ben dikkat ettiğim bir konu vardır. Vergiye karşı bir din şu ana kadar göremedim. Siz gördüyseniz lütfen bana yardımcı olun. Yani bütün dinler insan psikolojisiyle başlıyor, ruhiyatla başlıyor. Hepsi mütevazilikle, alçak gönüllülükle, insan asille, evren asil, işte şu dünya asil, bir sürü güzel sözcüklerle başlıyor. Sonra da egemen sistemlere doğru yavaş yavaş kayıyor gidiyor. Yani hani isyan, hani inkar, hani la ilahe illallah, başka ilah yoktur. Evet, giriş. İslamiyet devrimci olarak doğmuştu. O kurulu düzene karşı, Mekke Medine kurulu düzenine karşı. Sonra giriş. Günün meselesi olarak din. Çağımızda din problemi iki yönlü bir karakter taşımaktadır. Bu meselede birbirine zıt iki manzara karşımıza çıkmaktadır. Bir, anlaşıldığına göre zamanımızda Hristiyanlık ötesi, daha doğrusu din ötesi bir devreye girmiş bulunuyoruz. Zamanımız modern olmanın başlıca karakteri olan Nietzsche'nin şu seslenişini gerçekleştirmektedir. Biz Allah'ı öldürdük. Artık insanın hayatında Allah'ın varlığı daha az duyulmaktadır. Birçok kişiler resmen dindar oldukları halde hiçbir şeye inanmadan şöyle böyle yaşamaktadırlar. Bugüne kadar istisnasız bütün toplumlar, hatta tarihte ne kadar uzaklara gidilirse gidilsin, tam manasıyla dini toplumlar halinde idiler. Ve insanların ortaklaşa dünya görüşü dini temellere dayanırdı. Bugünkü toplumlar ise ilimde, endüstride ve hür düşünüşteki üç büyük devrimden sonra la dini, laik ve hatta çoğu zaman da dine karşı olmuşlardır. Dünyayı sevk ve idarenin artık ilahi bir nizam ve plan olduğu kabul edilmiyor. Onu sevk ve idare edenin kendine mahsus dinamizmiyle bizzat izzat olduğu, bizzat insan olduğu söyleniyor. Her ne kadar eski toplumlarda dahi dine karşı kayıtsız olanlar, şüpheciler ve Allahsızlar, ate var idiyse de bunlar şüphe ve tehdit altında yaşayan bir azınlıktı. Örneğin Yunanistan'da Anaxagoras, Protagoras, Sokrates, Aristoteles, Theophrastus küfürle itham edilerek takibata uğramışlardı.
Zamanımız toplumlarında ise durum tersine dönmüştür. Bu defada dindar insanlar toplumlara hıyanet etmekle, insanı esrarlı şeylere sürmekle suçlandırılır olmuşlardır. Kayıtsızlık, agnotizm, mutlakın bilinemeyeceğini savunan görüşler. Bakınız ek açıklamalar. Ve ateizm, zamanımız ilim ve endüstri topluluklarının göze batar bir alameti olmuştur. Allah pratik olarak somut ve tarihi hayattan silinmiştir. İşaya 39 kitap olan Akdi Atik'in 23. kutsal kitabı. Pascal tarafından tekrar edilen şu sözü gerçekmiş gibidir. Allah gittikçe gizlenmektedir. Vere tu es Deus absconditus. Önce Yahudi Hristiyan düşünüşün meydana getirdiği inkılaptan, kosmostan, kosmos, Yunan felsefesinde düzenli evren, kosmostan süratle süzülen Allah hiç olmazsa mukaddes tarihte görünmekte devam ediyordu. Şimdi ise tarih de tamamıyla laikleşmiş olduğundan Allah'ın görünebileceği tek alan insan şuurunun derinlikleriydi. Fakat oradan da psikanalizin teknikleriyle çıkarılmış bulunmaktadır. Artık insanın en büyük derdi dünya ve ahiretteki kurtuluşu, necat veya ebediyet alemindeki kaderi değildir. O daha çekici şeylerin gerçekleşmesinin peşindedir. Bu endişe tamamıyla beşeri mahiyette bazı kutsal şeylerin aranması şeklinde kendini göstermektedir ki bunlar da çoğunlukla iyi yaşama, konfor ve eğlence şeklinde hülasa edilebilir. Bunları elde etmek için gerekli vasıtalar da para ve iktidardır ki bunlar bugünkü dünyanın iki tanrısı halindedir. Zamanımız insanları saadeti ateizmde bulacaklarını sanmaktadırlar. Onlar ölümün yüzüne sükunetle bakarlar. André Gide tam ümitsizlik içinde ölmeyi temenni eder. Kirillov da insanlar Allah'ı birbirlerini öldürmemek için icat etmişlerdir der. Ve onlar nazarında Allah manasız bir şeydir. İnsanın geçici kurtuluşu onu sefaletten ve buhranlardan kurtarmak ve saadet, hürriyet getiren bir geleceği paylaşmak ideali olmalı ve bu idealler insanın tam olarak gerçekleştirmeye çalışacağı yeterli teşebbüsler olmalıdır.
Dinin temellerini yıkmaya çalışan tenkitler şu dört şekil altında toplanır. Biyolojik tenkitler ki başlıcası Julian Huxley'in insanı tekamül yoluyla açıklamak isteyen görüşüdür. Ekonomik ve sosyal tenkitlerdir ki Marx'ın üst yapı süpertraksiyon teorisiyle temsil edilir. Psikolojik tenkitlerde Freud'un projeksiyon teorisiyle, tarihi tenkitler ise en ziyade Ahd-i Atik ve Ahd-i Cedid üzerine hücumda görülmektedir. Projeksiyon, Freud'un ve varoluş felsefesinde zihni faaliyetlerin dışarıda bir şeyi alt etmesi. Bakınız ek açıklamalar 5. Evet. En ziyade Ahd-i Atik ve Ahd-i Cedid üzerine hücumda görülmektedir. Bu tenkitlerden doğudaki kutsal kitaplarla Kur'an da kurtulmuş değildir. Din hakkında bu çeşit izahlar şu esaslı fikirde toplanabilir. İnsanın öz cevherinin kendi dışına en konsiyan bir suretle projeksiyonu, iz düşümü ve bunun kutsallaştırılması, hipostas. Hipostas, ün, num, temel akide, rükün. Burada Feuerbach 1804-1872 Alman filozofudur. Felsefesi materyalisttir ve dini insan ruhunun bir icadı sayar. Şu meşhur tezini hatırlamak yerinde olur. İnsan nasıl düşünür, nasıl davranışlar yaparsa onun Allah'ı da böyledir. Allah şuuru insanın kendi hakkındaki şuurudur. Allah hakkındaki bilgisi de kendisi hakkındaki bilgisidir. Onun Allah'ı ile sen insanı tanıyorsun ve yeniden insan vasıtasıyla de Allah'ı tanıyorsun. Her ikisi bir şeydir. Allah insanın ifade edilen kendisi, görünen içidir. Din de insanda saklı olan hazinelerin parlak bir şekilde açılmasıdır. En gizli düşüncelerin bir deyimi, aşkındaki esrarın aleni bir itirafıdır. Feuerbach, Hristiyanlığın Özü eserinden. Bu tenkitler dinlerin nasıl özel şekillere yani çeşitli tanrısal tebligata tatbik edilmekle kalmaz, genellikle asıl dine de uygulanır. Mesela haline getirilen yalnız ise, mesele haline getirilen yalnız İsa, Yuda, Allah değildir. Bütün dinlerin temelinde bulunan mutlak Allah hakkındaki tecrübe de tenkit konusu içine girmektedir. Din burada artık aşkın, transendant değil, tabiatın içinde bulunan ve ilmi bir gözlem konusu olan tabii sebeplerle meydana gelen hadiseler nev'inden bir olay şeklini almıştır. İşte bundan dolayıdır ki bu iddialar dini yıkmaya çalışan batıl görüşlerdir.
2. Bu karışık ve tartışmalı çağda bile dinlerin şaşılacak bir canlılıkla ayakta durdukları görülmekte ve itiraf etmek lazımdır ki bugüne kadar her türlü acı tenkitlere sarsılmadan mukavemet etmektedir. Son 2 yüzyıldan beri durmadan Hristiyanlığın öldüğünden ve hurafelerin ezildiğinden söz edilir. Dinler bu hücumlardan zarar görmek şöyle dursun, tersine olarak her türlü buhranlardan daha gençleşmiş olarak çıkarlar. Sanki bu önemsiz yenilgilerle eski egemenliğini kaybetmesi onu tasfiye etmekte ve kuvvetlendirmektedir. Böylelikle dinler geçmiş zamanlarda yüklendiği suni kuruluşlardan ve sömürücülerden kurtulmakla temizlenmiş bulunmaktadır. Tenkitler ona anlatmıştır ki modası geçmiş, kusurlar içinde çok bozulmuş ve kendi esasına yabancı birçok geleneksel davranışlar onu yolundan ayırmıştır. Ve bundan dolayı artık ah canım, ah canım, ah canım. Ah güzel. Çiçek gibi. Aferin kız. Hoş geldin. Ah güzelim benim. Ah güzelim benim. Güzelim benim. Ne sever beni. Ne sever beni. Ne sever beni. Evet. Kitapları okuyoruz. Kitapları not alarak okuyoruz ve yaşam çizgimiz, paramız, gücümüz, irademiz düzgünse kitap bastırıyoruz. Kitap yazıyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, iyi günler.